Bugün Dinozor Craft'ın yeni bir bölümüyle <laughs> karşı ne vuruyorsun lan? Öldüreceksin. Aa, oğlum hep siyah skin'i kalmış. Anam.
<chuckles> Öldü.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi canlar, bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm artık Yusuf Emir'le yeni dinozorlarımızı aramaya çıkacağız. Onun için bize bayağı bir paper lazım. Hemen şuradan.
Kim demiş onu, ben mi demişim?
Yok ben dedim. Canım öyle istedi. Şimdi şeker kamışımızı alalım.
Bu basic mi kullanıyordu bu şey silah? Evet.
Onu hiç hatırlamam. Bana da yapsana yapıyorken ya.
Yo.
Yaparsın. Paşası sen. Şimdi canlar. Şuradan hop. Lan ne eksik? Ha, yün eksik. Dur. Hop hemen şuradan. Hop. Tamam. Tamam. Yusuf al bakalım. Bir stack.
Al.
Heh adam.
Ne bu?
Şey yapacağız ya, yeni dinozorlar elde etmeye çalışacağız. Ama önce Hüseyin gel şu balıkları bir besleyelim ya.
Madene mi ineceğiz yani? Ne balığı dayı, ben balık sevmem.
Bizim ilk dinozorumuz balık olduğu için onu besleyeceğiz. Hadi bakalım. <laughs> Elimizdeki dinozorlar, bunlar yapacak bir şey yok canlar. Şimdi hemen şuradan. Öldüler mi lan? Ha şuradalar. Hemen bir gidelim. Yaşam alanlarına bir gasp edelim. Ne yapıyorsunuz lan? Siz ne zaman büyüyeceksiniz oğlum? Küçücük kaldınız siz ya. Valla siz biraz büyüseniz olmaz mı? Ne kadar senin yaşın? Daha bir yaşında bu. Oğlum olmaz böyle ya. Bunları hızlı büyütmenin bir yolunu bulmamız lazım bizim. Hormon mu bassak bunlar, ne yapsak? Ha? Ne dedin? Bakayım. Evet, bunu anca böyle büyüyeceğiz canım. Yapacak bir şey yok. Şimdi hemen Yusemir, normal madene ineceğiz. Ama biraz farklı.
Tamam.
Ben diyorum ki bence çöle gidelim. Çünkü sen bunları büyütmen suyun altındaki bir mağaradan buldun.
Niye? Büyük ihtimal evet.
O yüzden gel bakalım. Oo doğru, buralarda T-Rex'ler vardı. Ya şu metal dinozoru yapsak bir yakın zamanda acaba ya?
Yapalım bence.
Yani vallahi bir yalan. Aa bu yemiyor damage'ı. Ne oluyor oğlum? Bir yanda herkes dalmaya başladı bana. Tamam. Şimdi Hüseyin, bizim mağaraya giden bir yol bulmamız gerekiyor. Burada en mantıklı yol neresi?
Oğlum sıkıyorlar bana.
Sen de onlara sık. Elini da topluyor.
İyi fikir.
Hayır bırak o çocuğu. Tamam. Şimdi bizim mağara bulmamız lazım. Mağara. Bakalım. Canlar şurada güzel bir mağara var. Gel Hüseyin. Hop direkt buldum. Hemen şöyle toplayalım. Oo bunun altında da var. Ver bakayım. Aa Hüseyin, evet hepsi T-Rex yumurtası.
O zaman bir sürü almamıza gerek var mı yani bundan?
İşte belli bir ihtimalle çıkıyor ya genleri. O yüzden bunlardan bayağı bulmamız lazım. Şöyle söyleyeyim, sen geçen sefer deli miktarda getirmiştin ya bana.
Aha.
Onlarda bile iki tane yapacak anca malzeme çıktı. Yani onun için zorundayız. Ben bu arada aşağı doğru kazmaya başlıyorum. Aşağıda bir mağara bulursam ki evet buldum.
Tamam.
Bakayım. Aynen canlar. Şimdi
Sende hiç meşale var mı?
doku paketleri kısmında gece görüşü doku paketi var. Kullan artık şunu. Şimdi aha bitki fosili ver ver. Şu bitki fosillerini de bir kağıtla saralım. Belki güzel bir şey çıkar. Bakayım neymiş bu? Musasaurus fosil. Musa. Musa. Aa, bitkilerden de mi normal dinozor fosil olarak çıkartabiliyoruz? Güzelmiş. Sevdim ben bu işi. Bu arada demir falan bulursan da toplamaktan hiç geri kalma. Çünkü EMC kaynağı beleş. Her türlü kullanacağız.
Değil mi?
Ben kömür çok...
Dilophosaurus.
Güzel güzel. Bir sürü dinozor bulacağız canlar bugün. Hop. Bunları artık ufaktan ufaktan evimize koymamız lazım ya. Kaç bölümde sadece bir tane dinozor elde edebildik. Ben şuradaki mağaraya doğru gidiyorum. Bakayım nerede o mağara? Burada. Creeper uzak dur. Sen uzak dur. Tamam. Mermi bedava ne de olsa. Topla. Hop. Lapis. O ne lan? Arkamda Creeper spawn oldu. Nasıl oldu?
Brachiosaurus.
Olur. Olur. Olduğu kadar diyelim.
Sanki anlıyormuş gibi diyor ya. Mesela Brachiosaurus deyince ne aklına bir şey geliyor mu kafana?
Şu uzun boyunlu dinozor değil mi oğlum?
Ya hadi oradan gelmediğini yemin ederim ya. Sanki anlıyormuş gibi falan yapıyorsun.
E anlıyorum oğlum. Uzun boyunlu dinozor.
Hadi oradan seni kolpacı eleman.
Senin cahiliyetinle benimkini kıyaslama kardeşim.
Sanki anlıyor. Brachiosaurus dedik anladı sanki.
Anladım.
Aynen.
Mimik buldum bu arada. Bak şu cana şunu bir kırmam lazım.
Ben de Messi.
Değil misin zaten?
Oy, yok ben Ronaldo'yum.
Böyle gaz veririm. Şuradan bir çık. Abi burası ne biçim bir alan ya.
Sen nereden geldin buranın be kardeşim ya?
Orada abi şakası mimik çok kötü yerde.
Ne mimik? Aa, mimik şeyle ölmüyor. Tabanca yemiyor. Bilgin olsun bu arada. Böyle bir bilgi vereyim sana.
Bir defa bir canlanması lazım. Aynen.
Hayır direkt yemiyor dayı. Nasıl bir defa canlanması lazım? Adam direkt yemiyor.
Hayır yiyor lan.
Yemiyor oğlum.
Yiyor oğlum. Ben sıkıyorum.
Sen öyle sanıyorsun. Sen yediğini düşünüyorsun ama yemiyor. Bilgin olsun.
Oo çok iyi bir şey geldi.
Ne geldi?
Tamam. Knockback basılı.
Coelacanth.
Onu bilmiyorum işte.
Oh be sonunda.
Oha deli gibi elmas buldum. Ver. Ama bizim dinozor fosilini daha sık bulmamız lazım. Buralarda biraz zor çıkıyor. O da mı mimik? Ve burada creeper nerede creeper var ya? Yoktur öyle bir şey. Hop. Knockback 2. Olur. Aha Ember buldum. Bu arada bu bölüm belki Ember'larla bir şey yapabiliriz ya. Ne dersin?
Bu şeylerin farkı ne? Backpack'lerin mesela enchantment table şeklinde backpack buldum.
Ha onların hepsi dekoratif.
Ha, boş mu yani?
Aha, ama bulunsun.
Saçmalık.
Koleksiyonluk malzeme gibi düşün.
Saçmalık. Canımı sıktı bu durum.
Ağlamadan. Ha belki içinde Enchanting Table özelliği vardır. Varsa gözükür zaten de büyük ihtimalle yok.
Yoktur öyle bir şey de. Yoktur öyle bir şey de.
Hop. Biraz daha fosil bulmam. Aha buldum, fosil buldum. Yani T-Rex fosili çıksa daha mutlu olacağım bu arada ya. Direkt dinozorların babasını elde etmiş olacağım. Hop bakayım. Coelacanth fosil. Aa sen de Coelacanth bulmuşsun değil mi az önce? Öyle bir şey.
Ben de evet galiba onu buldum.
Şey diyeyim, şu an full Coelacanth buluyorum. Burada galiba Coelacanth dolu. Mesela hangi biyomdayız? Çöl. Mesela. Oo mineshaft.
Şu an hiçbir şey bulamamaya başladım.
Şansım mı döndü, ne oldu?
Ne bileyim bulamıyorum ama yani. Şu an arıyorum da etrafı. Pek bulamıyorum şu an.
Ben şu an bitki fosili buldum. Bu bitki fosillerini de alacağım ben. Gene Coelacanth. Çok temiz. Hop. Bir Coelacanth daha. Bir Coelacanth daha. Oğlum çok iyi gidiyorum şu an. İskelet.
Bu yolları sen mi yaptın acaba?
Ne yolu?
Ankara yolu.
Yok ben otobandan anlamam.
Ha.
He. Siz ne anlatıyorsunuz?
Ha, tamam o zaman.
<laughs>
Yok sen gelmişsin buralardan belli de acaba sen hangi tarafından gittin?
Ha ben Mineshaft tarafına doğru gittim ya. Şimdi şunları da toplayalım.
Sana geleyim de öyle anlamıyorum şimdi buraları.
İki tane daha koelakant. Güzel. Bayağı bir koelakant buldum ben ya.
Ne mesela Coelacanth biliyor musun?
Yok.
Aferin.
Sen biliyor musun?
Ben biliyorum diye iddiada bulunmadım ki zaten.
Bana ne?
Coelacanth 4 tane var şu an bende. Yeter bence, kafi.
Mimik.
Burada şu an sadece Coelacanth geliyor bu arada, bilgin olsun. Yani büyük ihtimal başka şey yok.
Hiç şikayetçi olmam bu arada bir şey. Oo, Yusuf Emir'in favori babası geldi. Osuruk.
Ne?
Osuruk.
O benim favorim değil. Ben ondan nefret ediyorum.
Eskiden bunu takıt takıt duruyordun lan videoda. Fart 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 koyuyordum videonun ortasında.
Ver bakayım yine koyayım.
Ha.
Eğer yer varsa.
Lava attım.
Senin ben.
E istemiyorum dediğin.
İstemiyorum dedim. Sevdiğim bir şey değil dedim.
O zaman istememen lazım doğal olarak.
Seni var ya.
Sen sevmediğin bir şeyi kullanmak ister misin? Yo, niye kullanasın ki?
Evet çünkü sen de sevmiyorsun. Düşmanımın düşmanı benim dostumdur.
Mantıklı argümanlar, sevdim bunu. Bu arada ben bu kadar yeterli olduğunu düşünerekten eve dönüş sağlıyorum.
Ya işte düşmanım.
Abi Yusuf Emir sık kafamı. Onu öldüremezsin. Ateş korumam var. Heh, şimdi canlar hepsini atalım. Yusuf Emir de çayını içsin. Şöyle.
Ne çayı?
Ne bileyim bardak sesi duydum da.
Nasıl duydun la buradan?
Duyarım mı? Şimdi canlar.
Su için su hayattır.
Geldik operasyon bölgemize. Şimdi bundan 9 hepsi burada olsun ya, hiç uğraşmayalım. Lan Koelakant balıkmış. Lan gene bir balık fosili buldum.
O benim bulduğum. Hayır başka bir balık mı yoksa benim bulduğum balık mı? Arada aynı balık değil mi?
O balık, o balık.
Bak işte ya diyorsun ya bana Coelacanth nasıl 48 tane. O sayede öyle kadar çıktı.
Oğlum Allah'ım manyak olursun. Neyse. T-Rex'in omuzunu bulduk.
Harika.
Mosasaurus'un omuz... Niye omuz çıkıyor lan sadece?
Mosasaurus kim oğlum?
T-Rex'in ayağını buldum. Mosasaurus'un kolunu buldum. Bakayım. T-Rex'in gene omzu çıktı. Mosasaurus'un kolu. Lütfen bunlardan işe yarayan bir şey olarak bir DNA parçası gelsin. Gallimimus'tan Yusuf Emir bizde %80 DNA varmış. Gallimimus buldun mu sen?
Ne? Gallion neyi anlamadım.
Gallimimus.
Yok bende Dilophosaurus var.
Onları getirsene Yusuf Emir, artık şunları bir kullanmaya başlayalım ya elindekileri.
Okey dude al bakayım bendekiler bunlar.
Oğlum Koelakant. Ya çok gıcık bu balık ya. Yani hayır, aralarında en az ilgi çekecek şey de kimse kusura bakmasın Koala yani. Hani kimsenin...
Ha, sen ne kadar zıplayabiliyorsun bak ben senden daha yüksek zıplıyorum.
Aferin.
Boyum uzun çünkü.
<laughs> Hop. T-Rex'in et parçası, Mosasaurus'un et parçası var. Buna gene su doldurmam lazım benim ya. Kova nerede? Heh.
Oğlum kocaman olmuş balık.
Şaka yapıyorsun. Geliyorum. Nerede?
Bak kocaman olmuş.
Geri zekalı.
Aa!
Geri döndürttü ya. Araştırma yapıyoruz burada değil mi?
Ya dayı teknik olarak adam kocaman işte.
Onları besle balıkla.
Yok ki balığım.
Tamam, evden al EMC'li.
EMC'de yok ki. Seni vermen lazım bana.
Makinede var balık.
Niye makinede var?
Lazım bu da mı? Ya bu da koalakantmış. Bu arada şu koalakanttan ben bari bu gidişle şey yapacağım ha. Heykelini dikeceğim. Brachiosaurus'un canlar omuz kemikleri. T-Rex'ten bir tane bile parça düşmedi bu arada. Bilgine sunulur. Şunu şuraya atalım canlar. Tamam. İki tane daha koala. Abi koalakant. Ayar oldum şu an ya. Mosasaurus'un et parçası var. Bunu DNA Sequencer'da bari kullanalım. Aha. Brachiosaurus'un da DNA parçası gelmiş. Hemen canlar buraya disk koyalım şöyle. Üçer tane.
Nerede balık? Balık nerede? Balık nerede dedim sana. Konuş.
Şey makinesinde ya. Depolama makinamızda.
Konuş artık be adam.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi beni sıkıntıya sokacak olan şey şu. Mosasaurus'un ben boyutunu bilmiyorum. Bak T-Rex'in az çok biliyorum. Brachiosaurus'un ne olduğunu biliyorum. Ama o Dilophosaurus. Aa bu Dilophosaurus şey. Kemiği dışarıda olan dinozor değil mi kafasındaki?
Iy.
Iy. Dinozor şeyinden bakalım ne çıkacak. Gallimimus %80, Coelacanth.
Lan oğlum bunlar iki tane miydi? Çoğaldı mı yoksa anlamadım o işi.
İki taneydi onlar.
Ay sen yedin mi yemeği ya? Anlamadım ki o işi.
Dur hatta ben sana Hüseyin al şunu.
Neyse.
Dur yanına geliyorum.
Ne?
Bak şu kitaptan EMC'sini çıkart, bir tane kendine al, bunu da geri bana ver. Al şu kitabı. Bu kitapla dinozor sağ tıkladığın zaman yaşını görüyorsun. Bir de özelliklerini falan görebiliyorsun. Ama açlığı hemen güncellenmiyor. Yani açlığı olmadı diye şaşırma. Oğlum bunda... Bu arada bir şey diyeceğim.
Ölüden değil diriden korkacaksın bu arada, bilgin olsun.
Kabul eder misin bilmiyorum. Ben diyorum ki bizim bu ormanı gel tarih öncesi ormana çevirelim. Var mısın?
Tarih öncesi derken ne yani mesela?
Tarih öncesi bitkiler var oyunda. Ağaçlar.
Oğlum çok fazla EMC'm var lan.
Ne kadar var?
940.
Hı. Sürüsüne yeter.
Health. 0 days old. O ne lan?
Hüseyin gel bakayım.
Oğlum adam 0 days old la.
Nasıl 0 days old?
Öyle yazıyor.
Olamaz ki.
Öyle yazıyor dayı.
Acaba senin tıkladığın günü mü algılıyor anla?
Bende bir bak diğeri 1 days, bu diğeri bu 0 days.
Allah Allah. Hüseyin gel bakayım.
1 days year old. Oyun günüdür belki.
Lan buraya gel buraya. Aa, lan bu 30 level değil miymiş? Bu 30 level basmıyormuş oğlum, niye demiyorsun?
Ne diyorsun ha? 30 level olmamıştım ki hiç. 36'yım daha şu an yeni.
Al şunu. Sana görev. Gel. Şu karşıda gördüğün ağaçlar var ya.
Ha.
Hepsini yık.
Niye?
Orayı tarih öncesi ormana çevireceğim ben. Evet canlar.
Çattık yine.
Yeni fosillerimiz ve dinozor parçalarımız burada. Ben dediğimi yap, sorgulama.
Çattık yine ya.
65'e 55, 65'e 55, 65'e 55.
65-55.
Şey, iki tane DNA parçası birbirini fullleyebiliyorlar. Yani yeni dinozorumuzu yapabiliriz. Şimdi canlar Mosasaurus neye benziyor bilmiyorum. İlla Google'dan bak. Genelde 3 metre oluyormuş. Minecraft'ta biz bunu 3 blok diye sayarız.
Bu kolpayı kendin mi sıktın peki sen az önce 1 metre bir blok diye?
Elektrikli tel var mı? Yani karakterimiz 2 metre olamayacağına göre 2 bloğuz. Yani
Ne ala karakterimiz 2 metre olamaz mı yani? Bunu hesaplamışlar mı?
işte en pahalı şekilden yola çıktım.
Böyle bir şey yok bu arada. Kolpa sıkma. İnsanları şaşırtma.
Döverim seni bak, yeter.
Aa,
Hemen şuradan canına biraz da kemik toz alalım. Elektrikli tel yapma taraftarıyım.
Ben daha ne kadar ileri gideyim?
Ya da beyaz çit yapayım canlar ya. Bakayım. Ha, şu manzarada benim gördüğüm bütün ağaçları kıracağım.
Bunları hepsini mi? Oha oğlum.
Evet. La işin gücün yok. Tüm gün etrafta boş boş geziyorum. Bari ağaç kır.
Seni bulduğum yerde.
Ağlama. Şimdi bunun canlar demir barlarla kapatacağım. Kaç demir? Oğlum bu ne kadar fakir bir ev halkı ya. Demir sayımız çok azmış.
Ben biz zenginiz diye bir şey demedik ki zaten.
O da doğru. Neyse bunları ben EMC'sini alayım da.
Öyle bir talebimiz yok yani öyle.
Heh. Şimdi canlar bunun zeminini beyaz konkritten yapalım. Tamam mı? White concrete. Şimdi dur bakalım. Bunlar birleşti. Şimdi buradaki koelakantı alalım.
Burada çöl köyü varmış. Biz onu biliyor muyduk?
Oğlum oyun başında oradaydık ya zaten.
Ha doğru.
Mal. İşte bunları attım buradan canlar.
Ne diyorsun ya?
Yeni parça gelecek. Onu da artık yumurtaya koyacağız. Evet. Ağlayabilirsin. Şimdi canlar yeni elde edeceğimiz dinozoru evimizin ön tarafında yapacağız. Evimizin önünde yapacağız. Onu söyleyeyim. Hemen şuradan biraz daha beyaz konkret alabilirsem. Hop bakayım. Tamam, bu kadar yeter. Boyutu ne kadar olur bilmiyorum. Yani bu dinozorun boyutu ne kadar olabilir hiçbir fikrim yok. Ne kadar yapsak Yusuf Emre emin olamadım ya.
Boyunu mu ayarlıyorsun sen oradan?
Genişliğini. Yani şimdi balıkların az çok alanını hesaplamadan yaptık. Rahattı kafamız. Ama bunlar dinozor. Ne yapacağız biz bunları?
20 metre yap.
20 blokluk mu yapayım?
Ya da çok mu olur o ya?
Dur göz hizası yaparım ben şimdi ya. Şimdi canım bunları da toprakta kapatmam lazım. Burası çok çirkin duruyor yoksa.
Kafama ağaç düştü, öldüm.
Şaka. Harbi ölmüş lan. <laughs>
Böyle bir saçmalık var. Bir de zırhım var ha.
Bu arada zırhın senin oyundaki en güçlü zırh olsa bile kafana ağaç düşünce ölüyorsun.
Böyle bir saçmalık var. Ne kadar saçma ya.
Ulan zamanında ben o modla çok mu uğraşmadım ha. Hop. Şimdi canlar. Burası 1, 2, dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 yapıyorum ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 12, 13, 14. 14, 14 yapacağım canlar. Ya burada dinozor yaşar bu arada ya. Yani Brachiosaurus yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. 4 blok yeter bunların boyutuna bu arada.
Yetmez bence.
Duruma göre şey olur ya, yükseltilebilir. Hani çok düşük kalmasın da başımıza dert açacak kadar. Cana burayı da şöyle kapatacağız. Ben niye Builder Wand modunu kurmadım gene ya? Bundan sonra bak Discord'da bir tane oda açacağım. Yusuf Emir. Her seride olması gereken modlar tam liste. Bunları yapmadan şeyler ayarlamayalım. <laughs> Seriler. Mesela Ultimine nasıl hep...
Tamam hoca, okey mi burası şu an baktığın yer?
Evet. Şimdi bunun sağ tarafı kaldı bir tek. Bak şurası. Şimdi canlar bakalım. 1, 2, 3, 4, 5.
Dalga mı geçiyorsun canım?
1, 2, 3, 4, 5.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Oğlum ben orayı şey yapacağım. Tarih öncesi hale getireceğim.
FF vererek mi?
Neyle?
FF verelim.
Yok olmaz. Veremez. Ben izin vermiyorum.
Oynayacağım mı diyorum bana? Senin de onlardan farkın yok. Yazıklar olsun be adam.
Ben daha iyiyim çünkü.
Tamam, bir şey diyeyim mi? Yani buradan kaçacak bir boyutu olamaz bunun. Aa, bir şey diyeyim, beni geren bir tane konu var. Söyleyeyim mi?
Neymiş?
Bunlar blok kırabiliyorsa ayvayı yedik.
Yok öyle bir şey yoktur oğlum, saçma saçma konuşma ya. Beni deli etme oğlum, saçma saçma. Öyle bir şey yoktur.
Yusuf Emir bile gerildi bu. Yani düşünsene Yusuf Emir.
Yoktur öyle bir şey.
Sabah bir bakıyoruz dinozorlar bütün her yeri yıkmış böyle.
Yok yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Ya burada gece rahat rahat iş yapabilmek ne kadar güzel ya. Şimdi canlar burayı yaptık. Gördüğünüz gibi her yeri metal barlarla çevrili. Şöyle. Heh. Buraya bir tane kapı yapacağım. Bizde kapı vardır böyle güzel kapılar. Bakalım. Modern kapıdan... Aa, modern kapı ama tek blokluk oluyordu. Yani normal kapı yapacağız ya. Demir kapı. Tabi demirim kalmadı. O da ayrı bir durum. Heh, ver. Bir stek demir. İşte butonla açılıp kapanabilir bir hale getireceğim. Şu yeterli olur. Tamam.
Okey mi burası şu an?
Tertemiz. Tertemiz. Ellerine sağlık. Hop.
Bazı yerlerdeki odunları almadım, bilgin olsun. Yani yerde odun görebilirsin. Uğraşamam onları almakla.
Onlar kısa zaten ya. Ha, yerdeki odunları mı? Alma, boş ver oğlum, ne yapacağız odunları?
Hayır almadım işte yani yerde duruyorlar, haberin o bilgin olsun diyorum.
Bu arada arkandan jetli şeyler geliyor, örümcekler geliyor. Evet, bakalım bizim dinozorumuz.
Lan bu ne, Creeper kafası atıyor bana ya.
Allah'tan patlatmıyorlar ha. Mosasaurus DNA. Canlar şimdi bunu embriyonik machine'e koyuyorum. Petri'de bunu bir güzel inceliyoruz. Doğru mu hatırlıyorum ama dur bakayım. Ha, empty şırınga lazım. Dur ben o şırıngadan bayağı bir craft edeyim canlar. Hah, şundan. Onun için bayağı bir demir nugget da lazımmış. Hop hop hop. Kaç tane üretebiliyorsak. 15 tane şırınga. Tamam, bu da oluyor. Şimdi bizim Hüseyin bak ilk dinozorumuzun alanı şu. Evin önüne yaptım. İlk dinozor olduğu için böyle gözümüzün önünde olsun istedim. Bu arada canlar bunlar olmuş.
Tamam.
Bunları toplayalım. Kaç T-Rex parçamız oldu ya? Robot T-Rex yapabiliyor muyuz? Bakayım. Ne diye geçiyordu ki bu ya? Et Laser Creep. Ha, 11 tane var. Bize kaç tane lazımdı? Sadece toplam 16 tane lazım. Çünkü buna binecek kontrol modülümüz yok. Tamam. İşte spawn ederiz canlar. Kontrol de edemeyiz. Başımıza bela alırız yani. Evet. Mosasaurus şırıngamız da oldu. Artık dinozorumuzu yapalım. Bakın buna da ne çıktı? Hiçbir şey çıkmamış lan. Gene Coelacanth. Allah'ım Coelacanth'tan bıktım ha. Hüseyin şunları dur birazdan ekelim seninle ya. Hop, Mosasaurus ek.
Tamam.
Gel bakalım Hüseyin, ilk dinozorumuz oldu.
Geliyorum.
Bunu nasıl kullanıyoruz lan? Abi incubator mı lazımmış bunun için?
Zat Resort diyebilir miyiz bu duruma?
2 dakikada craft ederim ki. Dur hemen craft edeyim. Bizde kaç tane peat var? Lan nasıl peat yok mu bizde? Ayvayı yedik. Yusuf Emir, jungle ormanında gez.
Heh.
Yerde böyle yeşil yosun gibi bazı böyle tabaka şeyler olması lazım. Adı ne diye geçiyor? Bakayım. Moss. Moss diye şeyler var. Onlardan bul bana getir.
Tamam.
Allah'ım.
Jungle ormanında mı var?
Evet. Aa, klavyenin ben EMC'sini almıştım. <laughs> Easy. Neymiş bunun diğer adı? Comparator.
Most Stone mu diyorsun?
Yok. Dümdüz moss diye geçiyor adı. Böyle ince yosun halı gibi bir şey. Boyutu halıya benziyor. Şimdi canlar, ben bu incubator'ın içinde mi spawn olur, nerede olur bilmiyorum. Bunu buraya koydum. Sıcaklık kaç derece istiyorsun sen? Dur bakayım, sıcaklığı da yazıyor. Ha, sıcaklık çok önemliymiş, tamam. Buna peat gerekiyor. Dur hatta ben de Yusuf ile beraber bir araştırayım etrafta. Bize o moss'tan lazım. Zaten gördüğün zaman direkt anlarsın böyle. Halı gibi, jel gibi bir şey. Ben serinin başında buldukça topladım onları. Ama evde yoklar. Onların evde olması lazımdı oysa ki.
Bilmiyorum ki.
Ve nereye gittiği hiçbir fikrim yok.
Oha la oğlum, çimende yürüyünce yavaş yürüyoruz lan. Oğlum bu mekaniği kim götürdü oyuna?
Ne?
Şeyde yavaş yürüyoruz. Ama ha şeyden mi kaynaklanıyor acaba? Neyse bu çok konuşmayacağım, sorgulama bunu.
<laughs> Heh, buldum bir tane.
Kaç tane lazım?
Toplam 9 tane lazım. Bende bir tane var, 8 tane eksik. Bir tane daha buldum.
5 tane buldum. Tamam 7 oldu.
7 tane var. 2 tane daha bulacağız. Aslında bulunması zor şeyler değiller ama ben burada topladığım için zamanında. Tamam, o 2 tanesini Yusuf Emre bulur.
Tamam buldum ben.
Ha, buldun mu? Tamam. Ver bakalım. Hemen canlar bunu üretelim. Şunları da atalım. Bunlar önemli şeyler değiller. Hop Pete. Aa, evde 3 tane varmış. Tamam, önemli değil. Zaten eksikmiş her türlü. Hop hop. Hadi bakalım. He, şimdi gel bakalım. Bu ne zaman olacak? Yani canlar incubator'a koyduk. Artık benim yapabileceğim bir şey yok. Bu zamanla büyüyecek. Biz de o sırada Hüseyin aç şunu. Hüseyin gel sen de şu yeni ağaçları ekelim.
Yo.
Soft tissue. Hop, hop. Bone meal. Bakalım güzel ağaçlar var mı aralarında. Varsa orman onunla yaparız. Yoksa kalır öyle. Gel bakalım. Şurada bir ağaç denemesi yapalım önce. Bu anka kuşu ağacı diye. Aa, ekemedim. Ekemedim. Niye?
Acaba tohum gibi mi ekeceksin onu?
Oo, ölme eşeğim ölme. Bunların diskini almamız lazımmış. Diskini.
O ne oğlum?
Normal dinozor DNA'sını elde ederken ben disk kullanıyorum ya.
Aman boş ver gitsin.
Bu da öyleymiş. Neyse koyayım makineye de bari o sırada olsunlar. Ben bunun böyle gerektiğini bilmiyordum da. Benim şu an kafama da şey takıldı. Bu incubator ne zaman olacak acaba? Bakayım. Tamam. İlerliyor şu an yüzdesi. Cana sıcaklığı değiştirmeyeceğim çok. Bozarım mozarım makineyi. Bu arada ben de hemen şuradaki bebek dinozorlarımıza bakalım. Besledin bunları Hüseyin sen?
Ve onları ben eseri işte videonun başına besledim galiba, o kadar.
Bir daha beslesen onları ya. Sen onları bir daha besleyiver. Ben de hemen şu diskleri ayarlayayım. Ya hiç olmazsa bir tane şunların şeyini göreyim dur. Bayağı da uzun sürüyorlarmış. Bu arada oyunda toplam 25 tane diske koyabileceğimiz malzeme var. Onu söylemiş olayım. Aa bir dakika. Biz bunu elde edeceğiz ama. Canlar bunlar %100 verimde DNA vermeyecek ki bize. Dur o zaman dur dur. Bunları diskini iptal ettim ben. Bu şekil olmaz çünkü, tamam. Şunları alayım canlar, buradan buraya taşıyayım. Bunları da al. Tamam. Bunları onu şu an bu bölüm yapamayız. Onu bir dahaki bölüm. Ana kediler gelmiş. Ne yapıyorsun lan burada?
Seni yiyorlar.
Evin önünden çekilin bakayım. Güzel canlar. Incubator'ımızı da yaptık. Şu an yeni bir Mosasaurus'umuz, dinozorumuz oluyor. Üstüne artık ormanımız da tertemiz. Bu ne demek oluyor? Bir dahaki bölümlerde artık burayı tarih öncesi ormana çevirebiliriz. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.